Az daha çabuk.
Hadi yaşamayanlar hadi tren kalkıyor. Tren kalkıyor. Sen de geç karşıya, çekil, dökün. Muzaffer amca karşıdan dök.
Gel diyecek. He,
Al bunu.
Yakından belli zaten.
Tekerleri var.
Çökün bakalım aşağı, çökün aşağı, çökün, çökün, çökün.
Bak bak oraya bak oraya.
Düştü amcam, düştü bak. Ulan Yaşar.
Ben bakın.
İra. Bakın buraya. Kaybol amcam, kaybol.
Çocuklar kaybolma, oturun. Çocuklar kaybolma, oturun.
Hadi dua yapacağız, oturun, oturun.
Ayşe buraya gel.
Tekabbel minna inneke entes semiul alim.
Amin.
Ey bu kainatın eşsiz sahibi olan, Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'ım, şu anda bayram sabahında çocuklarla sevincimize iştirak ediyoruz. Bu sevincimizi hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Amin. Bizleri daha nice bayramlara böyle birlik ve beraberlik içerisinde dua ederek girmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin, bizleri iki cihanda aziz eyle, perişan eyleme. Amin. Dünyada ve ahirette hakkımızda hayırlı olan neyse bizlere onu nasip eyle. Amin. Çoluk çocuğumuzun kalbine İslam nurunu, Kur'an hidayetini yerleştir. Cümlemizi İslam'a ve Kur'an'a bağlı kişilerden eyle ya Rabbi. Amin. Müslüman ülkelerinde zulme maruz kalan Müslüman kardeşlerimize güç ve kuvvetler ihsan eyle ya Rabbi. Amin. İlahi ya Rabbel Alemin. Biz borçlu kulların var ise eda, dertli kullarına deva, hasta olan kullarına da acilen şifalar ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Bayram namazımızdan çıktıktan sonra çocuklarımıza şeker dağıtmayı devam ettiriyoruz. Atalarımızdan gelen bir gelenektir. Ee, yıllar öncesinden başlamıştır. Ee, tarihi de belli değildir ama çok uzun süredir e, çocuklarımıza şeker dağıtılmaktadır.